Merhaba arkadaşlar. Bugünkü işimiz bitti, dönüyoruz. Yerimizi temizledik. Kendiliğinden çıkan yabani erik vesaire ağaçları da temizledik, ayıkladık. Şu an ben traktörün ön tarafındayım. Tabii zeytinler de budanacak. Bu zeytinliklere de bakıyoruz. Burada annemle babam şu ileride zeytin topluyor. Evet, biz traktöre yükledik. Traktör kafa kaldırıyor. Arkadaki odunlar yaş. Evet. Ben traktörün önündeyim şimdi. Böyle, <laughs> evet. Evet, arkada Husqvarna altmış bir. T D dört altmış beş. Şimdi yola çıkacağız birazdan. Evet, traktörün önünde durduğum için kafa kaldırmasın diye bir elimle kendimi tutuyorum, bir elimle telefonu. Telefon o yüzden biraz titriyor. Evet, çok titriyor hatta. Şöyle ön tarafa tutayım, manzarayı görün. Şöyle köye doğru gidiyoruz. Evet, traktör kafa kaldırıyor. Evet, bu hafta sonraki işimiz de bitti. Sürme işimiz kaldı. Sürdükten sonra biraz havalanacak yer. Evet, şu an tekerlek havada. Hop hop. Hop. Evet. Çanağı acıttık biraz. Oho. Gaza basma, gaza basma.